Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi eski iPad'leri nasıl uygulama yükleyeceğimizi göstereceğim size. Hemen açıyoruz iPad'imizi. Şifresini gireyim. Evet, şifresini girdim. Bir saniye çıkayım size öğretmem için. Çıkayım. Tamam, şimdi diyelim ki bir uygulama yüklemek istiyorsunuz. Bakın, eğer eski bir Apple kimliğini aynı kullanırsanız bu tableti, mesela benim bir tane iPhone on birim var. iPhone on birin Apple kimliğini kullanıyorum. Yani şimdi iki tane Apple kimliği, yani bir tane Apple kimliği iki aygıta kullanırsanız satın alınanlarda mesela iPhone on bire şey yüklemiştim. iPhone on bire ne? Şunu E-Devlet'i mesela yüklemiştim iPhone on bire. Mesela örnek veriyorum, E-Devlet'i yükleyelim. Evet, burada Rusça yazıyor ama Türkçe Türkçe çevireyim. Bakın, bu indir, bu da iptal. Şimdi burada diyor ki siz bu uygulamanın en son sürümünü yüklemek ister misiniz diyor. Biz de yükle diyoruz. Bakın, bu yükle. Tamam, şimdi yükleniyor. Bakıyoruz. Evet, yükleniyor E-Devlet. Aslında hiç kullanacağım bir uygulama değil. Zaten size örnek vermek için yapıyorum. Sonra sileceğim zaten, gereksiz. Evet, gördüğünüz gibi E-Devlet yüklendi. Başka hangi uygulamaları yükleyelim? E-Devlet'i sileyim. E-Devlet'i örnek olarak gösterdim. Silelim. App Store'dan birkaç şey daha yükleyelim. Evet, mesela ne yükleyelim? Mesela ne yükleyelim? Evet. Şurada bil-, bilmediğim kamera yükleyelim. Gereksiz saçma sapan kamera. Evet, gördüğünüz gibi bize yükleyi sormadan yükledi. Bakıyoruz. Gördüğünüz gibi yükledi. Bunu da line, line, line'i silelim. Zaten gereksiz.
Ve arkadaşlar eğer şey siz bu uygulamaları yükleyeceksiniz ya hani eğer yüklemek isteyenler. İşte eğer yükleyecekseniz bakın mesela Like'yi ben daha yeni yüklemiştim. Daha eski sürümde geldi. İşte bazı iPad'lerde böyle oluyor. Mesela bu iPad üç gördüğünüz gibi. Bakın iPad üç on altı gigabaytlık. Ve eski sürüm olacağı için güncellemeniz lazım ama güncellenemiyor. Güncellenemediği için artık gereksiz kullanılmaz bir iPad. Ya aslında belki güncellenir, belki güncellenmez. Haydi bay bay.